Selamun Aleyküm. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Öğretmenler Günü için öğretmenlerimize hazırlayabileceğiniz el emeği bir ürün göstermek istiyorum. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz A4 kağıdı da olabilir. Çocukların kullandığı resim defterlerinden bir kağıt da olabilir. Makas, birit, boya kalemleri. Ben keçeli kalem de kullandım, kuru kalem de kullandım. Makas, cetvel de lazım. Birit. Bu şekilde malzemelere ihtiyacımız var. Şimdi öncelikli olarak ben şöyle hazır ettim daha öncesinde. Kağıdımızı ikiye katladım. Daha sonra dörde katladım. Ve bu şekilde bir parça çıkarttım. Şöyle göstereyim. Bir dakikanızı rica ediyorum. Hemen kağıdımı getirdim. Bu oğlumun resim defterinden bir kağıttı. Şu şekilde. Bakın önce bunu şöyle ikiye katlıyorsunuz. Yine de göstereyim istedim. Şimdi ikiye katladıktan sonra bakın açık yer burada. Şu üst kısmı şu şekilde bir daha ikiye katlıyoruz. Katladık. Daha sonra bakın makasımı alıyorum. Evet, şöyle kesiyorum. Şimdi ben videoyu da çektiğim için biraz zorlanıyorum. Açayım hatta. Bakın şu şekilde kesiyorum. Kestim. Bakın kestikten sonra bu şekilde olacak. Daha sonra bakın şu arayı ben çıkarttım. Yani bu istediğiniz arayı istediğiniz santimde çıkartabiliyorsunuz. Ama kaba taslak size şöyle göstereyim. Şöyle altından katacağım. O boşluk kısmı bir kalem yardımıyla size göstermek adına bakın çizeceğim. Şöyle belli oluyor zaten. Yani bu arayı istediğiniz kadar bırakabiliyorsunuz. Ama bunun da aslında ölçüsünü versem olur. Bir dakika bekleteceğim. Şimdi ben normalde nasıl yaptım göstereyim. Bakın. Üst kısımdan 4 santim pay var. Şöyle 4 santim 4 santim hiza aldım. Buradan da 2 santim sol, 2 santim sağdan pay bıraktım. Yine alttan 4 santim olacak şekilde pay kalıyor ve bunları böyle çizdim. Yani size de şöyle göstereyim. Bakın. Üstten 4 santim, Pay aldım. Bu kısımdan da yine 4 santim alıyorum. Yanlardan sol ve sağdan tam 2 santim yeterli gördüm. Yine buradan da 2 santim alıyorum. Şimdi bu doğruları birleştiriyorum. Tam 2 santimin olduğu yere kadar. Yine alttan da 4 santim. Kamera kayabilir, kusura bakmayın. Yani ölçülü yapmanız daha iyi olur. Çünkü bu alan boş durmak zorunda. Bir dakika, 4 santimi. 4 santim şurası, tamam. Şimdi oldu. Buradan cetvelimle bir doğru çiziyorum. Hemen bu kısımları da birleştiriyoruz. Bakın. Şimdi düz bir zeminde değilim. O yüzden muntazam olmayacak biraz çizimim. Şimdi çizimi yaptım. Ne yapıyorum daha sonra? Bakın bu orta kısmı kestim. Bu orta kısmı keserken şöyle kağıdı hafif büküp şuradan bir çentik alın. Bakın bu şekilde böyle içini çıkarıyorum. Yani bu noktayı çıkaracağız. Çeviriyorum. Şimdi bakın burayı da böyle çıkarıyoruz. Şurayı bir tık şey bırakmışım. Evet. Bakın böyle çıkarıyoruz orta kısmı. Daha sonra ne yaptım? Hemen söyleyeyim. Bakın buralara yazı yazdım. Canım öğretmenim, seni seviyorum, iyi ki varsın. Yıldızlarla, kalplerle süsledim. Şimdi artık yapılış aşamasına geçebiliriz. Ama bunun için öncelikle şunu da belirtmek istiyorum. Bizim öğretmenimiz kapalı. Şöyle göstereyim Fatma Hocam. Kapalı bir karikatür çizdim. Daha sonra bunu kuru kalem ve keçeli kalemlerle, pardon kuru kalem ve evet keçeli kalemlerle boyadım istediğim gibi. Ve kestim karikatürümü. Ben oğlum için yaptığım için bir erkek çocuğu karikatürü çizdim. Yine boyadım ve kestim yanlarından. Bakın bu şekilde her yerini kestim. Şimdi bunları nasıl çiziyoruz? Birincisi bilgisayardan çıktı alabilirsiniz. Mesela diyelim ki bir çıktı aldınız. O çıktıyı altına karbon kağıdını katıp, altına da yine resmi çizmek istediğiniz kağıdı katıp bir kalem yardımıyla o deseni geçirebilirsiniz. Deseni daha sonra kesebilirsiniz. Ya da bilgisayar çıktısının da desenini kesebilirsiniz. Hani 2 kere 3 kere kullanacaksanız bu şekilde yapacaksınız karbon kağıdıyla. Ya da Telefonunuzdan karikatürler diye yazarsanız Google'a uygulamalarda resimler çıkıyor. Kağıdınızı alıp telefonun üstüne böyle katıp çizebilirsiniz. Gözüküyor. Bakın şurada bile gözükmeye başlıyor aslında. Ama bir cam zeminin üstüne kattığınız zaman daha net gözükecektir. Çizersiniz. Ya da bakarak çizersiniz. Ben bakarak çizdim. Bakarak çizme yeteneğiniz varsa telefonunuzdan açarsınız. Bakarak çizersiniz. Daha sonra boyayıp bu şekilde keseceksiniz. Şimdi bütün bu bilgileri de verdikten sonra yapılış aşamasına geçebiliriz. Şimdi bakın öncelikli olarak biritimi alıyorum. Yapıştırıcımı açıyorum. Düz bir zeminde göstermek istedim. Şimdi bakın biritimi aldım. Şimdi öğretmenimizi şu noktaya yapıştırmak istiyorum. Bakın üst kısımdayım. Şu noktadayım. Bakın şu noktaya yapıştıracağım. Bunu da yapıştırırken şu baş kısmı ve etek kısmının olduğu yere birit sürüyorum. Biritimi sürüyorum şu anda. Baş ve etek kısmına sürüyorum. Kolları şu boşlukta kalsın istiyorum. Daha sonra bakın şuraya da yapıştırsak olur. Tutması için. Çünkü zeminin üstünde kalıyormuş. Bakın şuralara da yapıştırdım. Biri çok güzel çocuklar için hemen yapıştırıyorsunuz. Bakın bu şekilde. Bakın yapıştırdım. Daha sonra ne yapıyorum? Şimdi şöyle de bir kağıt kesiyorsunuz. Onu demeyi unuttum. Yine bakın şöyle bu kağıdın boyunda şöyle de göstereyim hatta size. Bir parça kesiyorsunuz. Ben hemen göstereceğim. Bakın. Şöyle ortalama bakın. Kaç santim diye soracak olursanız onu da hemen ölçüyorum. 5 santim kadar. Şöyle <clears throat> en kısmı 5 santim şöyle bir parça keseceksiniz. Buradan parçayı şöyle çıkartacağım. Göstereyim. Keseceksiniz. Göstereyim bakın. Böyle eni 5 santim, boyu da tam buranın boyu kadar. Aynı boyda böyle bir parça kesiyorsunuz. Şimdi bu parçayı şöyle içeri katacağız çünkü seni seviyorumu kapatacak. Şimdi buraya şöyle katınca bakın. Kattım. Şöyle bir katıyorum önce elimle. Sonra erkek çocuğunu alıyoruz ya da kız çocuğu, her neyse, çocuğunuz neyse. Bu kağıdın üzerine yapıştıracağım tam şu noktaya. Kalemle bir işaret alıyorum hemen. Hemen kırmızı kalemimi alayım. Bakın bu çocuk tam şu noktalarda bir yerde olacakmış. Şöyle. Bakın bu iki çizgi arasında olacak çocuğumuz. Hemen aldım.
Çocuğun gövde kısmını, yani şu bel kısmına biritimi sürüyorum. Hemen yapıştırıyorum. Yapıştırdım. Şu ayak kısmının da şurasını yapıştırdım. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın. Şöyle çocuğu kattım. Bir dakika. Katıyorum. Tam yapamadım. Bir dakika. Şimdi oldu. Bakın şu pantol kısmını açtım hemen. Pantol kısmını yapıştırmıyoruz. Sadece şu gövde kısmını yapıştırıyoruz. Pantol kısmı açık olmazsa buradan girmez. Ben şöyle girdirdim. Bakın tekrar göstereyim. Şöyle şuradan kafasını, şuradan da bacaklarını kaldırdım. Kafasını da buradan aldım ve kağıdımı şöyle güzelce içeriye aldım. Evet, bu şekilde yaptım. Şimdi geri kalan yerlerini yapıştırma kısmındayız. Hemen yapıştırıyoruz. Şimdi yapıştırırken bunu böyle kaldırdım. Bir daha çıkartmak istemiyorum. Şimdi şu üst ve alt kısmı biritliyorum hemen. Bakın biritimi aldım. Hızlı bir şekilde üstü ve alt kısmı hemen biritliyorum. Başka biritleyeceğim yer kalmadı zaten. Daha sonra kağıdımı da düzgünce yerleştirdim. Kapatıyorum. Biritlerimi yapıştırıyorum. Hemen biritleri bir yapıştıralım önce. Evet, yapıştırdım bakın. Tamamdır. Şimdi oldu sanırsam. Bir dakika. Şimdi bir yeri unutmuşum, onu diyeyim. Şimdi çocuk öğretmene sarılacağı için bakın ben şuraya almayı unuttum. Bakın böyle bir sarılma istiyorum ben. Şimdi bunun olması için de çocuğun şurada olması lazım. Şu şekilde yapıştırmam gerekiyor. Hemen yapayım. Onu gerçekten unutmuşuz. Yani çocuk şu şekilde olacak. Şuraya kafa gelecek. Bakın tekrar gösteriyorum. Eli üstte, öğretmenin eli Üstte kalacak şu. Tamam, çocuk böyle olacak. Dolayısıyla böyle olmuş olacak. Evet, şimdi oldu. Bakın, sarılma bu şekilde. Evet. Şimdi öğretmenin şu kolunu da biraz kesmem lazım. Çocuğun eli tam geçsin diye. Şöyle bakın alıyorum. Şuradan da hafif bir kesiyorum giysisinden ki rahatsız etmesin diye. Evet, şimdi oldu. Şimdi bir dakika. Şimdi bitirdim. Bakın şu giysisini de yapıştırdım. Çocuğun kolunu kaldırdım, açtım. Öğretmenimizin kollarını da kaldırdım. Şimdi bakın kağıdı çekiyoruz. Yavaşça geliyor çocuğumuz ve bakın buradan sarılıyor şöyle. Rüzgarlı da olduğu için tam bir şey de yapamadım. Ha, şimdi oldu. Bir dakika, hatta çocuğun şu kafa kısmını hafif yapıştıracağım. Şimdi oldu. Çocuğun kafasını da sabitledim. Şimdi bunları deneme yanılma yöntemiyle buluyoruz. O yüzden yapacak bir şey yok. Bakın kağıdımız bu şekilde. Şu kağıdı çektiğimiz zaman bakın bu şekilde bir sarılma oluyor. İlerletiyorum bakın. Hem de seni seviyorum yazısını da öğretmenimiz buradan görecek. Bakın çekiyorum. Seni seviyorum öğretmenim. Evet. Buradan da sarılıyor. Bakın bu şekilde oldu. Çok güzel, anlamlı el emeği. Bakın ilerlettim. Yavaşça çekiyorum. Seni seviyorum. Bakın kavuşma oldu. Şimdi oldu. Bu şekilde yapıyorsunuz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.